Esbayburt'tayız bu hafta. Geçtiğimiz hafta Morkoyun'a pisi pisine giden bir galibiyetten sonra bu hafta farka koştunuz ve takım bir nefes aldı. Neler söylemek istersiniz maç hakkında?
Başkan buyurun önce siz.
Şimdi istediğimiz galibiyeti aldık. Yani takımın gerçek gücünü bugün ilk defa sahaya gösterdik. Esasında Morkoyun maçında da maç ortada dengede gidiyordu. Ama karttan sonra biraz risk olduğu için orada bir kopukluk oldu. İnşallah bundan sonraki maçlarımız bu düzeyde, bu ayarda gidecek. Belki de gruptan lider olarak çıkacağız.
Geçmişten aldığım tecrübeye dayanarak gruptaki tüm takımlara öncelikle başarılar diliyorum. Bugün Gündüzler'in de ayağına sağlık. Onlar da iyi maç oldu. Daha önce kaybetmiş olduğumuz 3 tane rakip takım dahil kalan maçlarımızın hepsini kazanarak ligi en az, en kötü ikinci tamamlamayı düşünüyoruz. Ama asıl hedefimiz grup lideri olarak gruptan çıkmak. Bundan sonraki maçlarda tüm takımlara başarılar diliyorum. Sadece başarılar diliyorum. İyi olan kazansın diyorum ama iyi olan takım biziz bu saatten sonra. Herkese hayırlı akşamlar.
Biz de teşekkür ediyoruz. Esbayburt'a ligin geri kalanında başarılar diliyoruz.
Eyvallah, sağ olasın.